Merhaba arkadaşlar. Dünya futbolu yasta çünkü az önce gelen bir üzücü haber var. Dani Alves cezaevinde intihar ettiğine dair ayrıntılarıyla aktaracağım. Haber doğru mu? Nedir son durum? Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Paulo haberine göre ve iddiasına göre Dani Alves intihar etti. Twitter'dan X hesabından yaptığı paylaşımda bana ulaşan bilgi Daniel Alves'in kendini öldürdüğü yönünde ifadelerini kullandı. Yaptığı haberde gazeteci Paulo yaptığı paylaşıma göre Dani Alves maalesef hayatını kaybetti. Fakat resmi kaynaklardan henüz bir bilgi doğrulanmadı. Şu anda Dani Alves'in sağlık durumu hakkında net bir bilgiye ulaşılmadı. Herhangi bir yakınlarından da Dani Alves hakkında herhangi bir açıklama gelmedi. Ancak tecavüz suçundan tutuklanan Dani Alves 22 Şubat'ta 4,5 yıl hapis cezası almıştı ve bununla birlikte avukatlar ise bu cezaya itiraz edecekti ama Dani Alves'in maalesef hayatını kaybettiğine dair iddialar şu anda var. Bakalım bizler de haberi öğrenince sizlere belirteceğiz. Görüşmek üzere.